Martı tagı biliyor musun?
Biliyorum.
Ama şu scooter olan değil, araba olan. Uber gibi olan.
Tamam, onu da bildim.
Şimdi sen taksiyi mi tercih edersin, Martı tagı mı tercih edersin? Neden?
Martı tagı tercih ederim. Daha ucuz, daha uygun. Yani ben öğrenci olarak bana daha mantıklı geliyor.
Daha uygun olduğu için onu tercih ediyorsun.
Aynen. Aynen. Ama şimdi taksiye gidiyorum maalesef de yani. <laughs> Ne de Martı tag olsun.
Niye şu an taksiye gidiyorsun mesela?
Yüklü değil uygulama.
Uygulama yüklü değil diye.
Aynen. Onunla uğraşmayayım şimdi.
Hep Ankara'da mısın?
Ben Ankara'da yaşıyorum aynen. on iki sıfır.
Ha genelde insanlar şey diyor mesela, biz İstanbul'dayız hep Martı tag kullanıyoruz. Ankara'da taksi kullanıyoruz.
İstanbul'da daha mantıklı olabilir belki. Çünkü İstanbul'da taksi bulunmuyor. Gel gel röportaj.
Gel gel. Sana da soralım mı?
Martı tag mı taksi?
Martı tag mı taksi mi?
Ee, ben binmedim hiç.
Martı tag abi. İşte kullansan.
Ama Martı tag derdim binsem.
Neden peki?
Daha uygun fiyatlı olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşın da aynısını söyledi.
Ve daha ulaşımı kolay. Taksilerde çok bekliyoruz yani gerçekten. Şimdi hatta taksiye gidiyordum.
Ben de gidiyorum, sıra bende bu.
İkiniz de taksiye gidiyorsunuz ama ikiniz de Martı tag daha iyi diyorsunuz.
Abi Ankara'da çünkü taksi sırası beklemiyorsun. İstanbul'da bekliyorsun eyvallah da burada al bak yüz tane taksi var orada.
Yani Ankara'daki taksilerle ilgili bir probleminiz yok. Hani keşke şöyle olsa böyle olsa memnunsunuz yani.
Aynen. Şu anlık memnunuz bakalım.
Bazıları çok kötü kullanıyor. Sü- Ben sürekli onlara denk geliyorum. Özellikle t- telefonla konuşuyor hepsi. Sürekli.
Bilinçsiz sürücüler var diyorsun. Peki şöyle olaylar da oluyor biliyorsunuz. Mesela engelli bir tane Martı tag sürücüsü vardı. Zorla videoya aldılar taksiciler. Hani bir daha Martı tag'a çıkmayacağız özür dilerim diye video çektirttiler. Sonra Martı tag sürücülerini dövüyorlar biliyorsunuz. Zorbalıklar oluyor vesaire. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha vallahi ben bunu bilmiyordum. <laughs> Yani ama
Ben de ilk defa duydum. Ben de evet ilk defa duydum.
Ama Uber'de de mesela aynı şeyler olmuştu. Genel olarak mesela taksicilerin böyle davranması, mesela taksi plakası ödemediği için Martı taklar taksiciler haklı. Yani biraz kötü durumda diyenler oldu mesela.
ya doğrudur. Onlar boşuna altı milyon T L taksi plakası şu an.
Zorbalığı tasvip etmeseler de.
Onlar boşuna değil mi?
Öyle ama mesela dövmek de çözüm değil mesela.
Ya dövmek çözüm değil de ta, Martı tag da onlar için mantıklı değil yani abi. Sen şimdi yatırım yapsan şuraya altı milyon T L'lik, başkası gelse bunu sıfır T L yapsa senin için de mantıklı olmaz.
Yani sen ne diyorsun?
Katılıyorum ben de.
Mesela yasal bir yükümlülükten ziyade mesela taksiler artık kısa mesafe deyip almamak yapmasalar. Onun dışında yok, İstanbul'dakiler için konuşuyorum.
Onu Ankara'da yapmıyorlar ki, onu İstanbul'da yap.
Yani İstanbul'da da taksileri Ankara'daki taksiler gibi düşünün aslında. Hizmeti iyileşirse Martı tag'a gerek kalmaz. Mesela bak sen kullanırım diyorsun ama hiç gerek duymuyorsun şu an.
Aynen. Aynen.
Mesela böyle bir şeye gitse İstanbul'daki taksiciler dövmek yerine hani biraz daha hizmeti iyileştirseler çözüm olur mu sizce?
Ben evet olur zaten İstanbul trafiği denilen felaket bir şey var. Biz burada onu çok yaşamıyoruz ama hani sü- Martı Tak'ta şöyle bir sıkıntı da var. Kimse düzgün araba kullanmıyor. Çok, aynen çok kaza oluyor.
Sürücüler diyorsunuz herkes.
Motosikletlere karşı da hiç kimse hani dikkat etmiyor. O yüzden biraz tehlikeli. Benim ailem de biraz izin vermiyor o yüzden de binmeme. O yüzden taksi kullanıyoruz. <laughs>
Evet, sen ne diyorsun?
Ya ama İstanbul'da abi yeter taksi yok ki şimdi, o yüzden bir şey de diyemiyorum. Taksinin kısa mesafe almaması normal yani.
Martı tag olması şey diyorsunuz. Ya taksi sayısı artsın ya da taksiciler kısa mesafe yapmasın diyorsun.
Martı tag olması da mantıklı. Aynen. O ikisi de mantıklı bir şey yani bence. İkisini yaptığında kar- şey karşı karşı bulmuyorum. Yanlış bulmuyorum. Herkese kolay.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Martı tag'ı biliyor musunuz?
Biliyorum abi aynen.
Martı takımı tercih edersiniz, taksiyi mi?
Valla geçen hafta İstanbul'daydım. İnan hani Beyoğlu'na gittik. Konser falan vardı. Üstelik bayağı taksi bekledik. Hani bir taksi falan uygulamaları falan deniyoruz. Hiçbiri almadı bizi. Gel, yaklaşık yarım saat kırk dakika falan geç kaldık. Martı tag direkt E, alıyor, geldiler, yardımcı oldular.
Geldiler, yardımcı oldular.
Zaten olaylarını da biliyorum hani şu taksicilerin tehdit etme olayı falan tamamen destek çıktık biz de.
Tabii tabii.
Hani Ankara'da var mı bilmiyorum ama hiç denemedim Ankara'da.
Ankara'da da var. Peki Ankara'da niye kullanmıyorsunuz?
İstanbul'da ihtiyacımız harbi vardı. Ankara'da ihtiyacımız kalmıyor. Bütün taksiciler alıyor zaten yoldan.
Ya taksilerden memnunsunuz Ankara'da.
Ankara'da Ankara'da sıkıntı olmuyor ama İstanbul'da hepsi Arap kovalıyor abi. Anladın mı?
Peki bu işin nasıl çözülmesi lazım? Mesela taksiciler biliyorsunuz hani engelli bir tane martı tag sürücüsü vardı. Onu tehdit ettiler, video çektiler. Onun dışında dövüyorlar.
Abi sana bir şey diyeyim mi? İsmini bilmiyorum ama o Martı'nın sahibi başındaki adam var ya, TikTok'tan falan görüyoruz.
Evet.
O adam taksi bürosunun hepsini bitirecek. Yani ona eminiz.
Nasıl yani bitirecek?
Bitirecek abi, direkt taksicilerin bürosunu bitirecek.
Hani çok iş yapacak, martı tag olarak müşterileri alacak falan.
Gördük. Aynen iş yapacak abi. Yapacak abi, adam arkasında duruyor zaten şeylerin. elli dokuz bindi sanırım değil mi abi?
Peki bu şiddet, onu inanın bilmiyorum.
elli dokuz bin tag sürücüsü var.
<laughs>
Abi bayağı iyi, elli dokuz bin bayağı güzel bir rakam.
Tabii çok fazla var.
O yok abi.
Peki genel şiddet açısından mesela dövmeleri, zorbalık yapmaları falan haklı bir gerekçeleri var mı sizce? Mesela taksi plakası için para veriyor taksiler biliyorsunuz. Onu gerekçe gösteriyorlar bazıları.
Taksicilerin hepsi zaten, taksicilerin hep cezaevinden çıktığı gibi ilk yaptıkları iş taksicilik oluyor, emin olun hani. Buralarda biz de hani çalışan olduğumuz için görüyoruz onları. Hani çoğu zaten abi içip içip kullanıyorlar, şey yapıyorlar. Yani çok sıkıntılar var. Onları tamamen denetlemeleri lazım. Yapmıyorlar şu anda. Martı hem ucuz abi. Aynen. İstanbul'da gördük abi. Normalde hani iki yüz lira tutacak yer yüz elli lira tutuyor, yüz otuz lira tutuyor. Bizim de işimize göre hem korsanı bitiriyor.
Martı takta da kötü sürenler var diyorlar.
Vallahi ona hiç denk gelmedik abi. Aynen. Ama her, her yerde denk gelir abi. Herkesin araba kullanma şekli farklı, anladın mı?
Ya siz direkt sonuna kadar martı takçısınız İstanbul'da.
Abi kullanırız, burada da kullanırız ya, hatta denerim. Ben bilmiyordum cidden. Sizin sayenizde hani öğrendim. Öyle şey yaptık yani.
Estağfurullah hocam.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim, sağ olasın abi.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Martı tagı biliyorsunuz, Uber benzeri olan.
Biliyorum. Biliyorum.
Martı tagı mı tercih edersiniz, taksiyi mi, neden?
İstanbul'da Martı Tag'ı tercih ederim.
Ankara'da.
Ankara'da bence taksi rahat.
Neden peki İstanbul'daki taksiler kötü, Ankara'dakileri iyi?
Ee, İstanbul'da yani bu sadece sosyal medya yanılgısı değil, insanların bir aldatmacası değil. Gerçekten taksiler insan seçiyor. Ee, müşteri seçiyorlar.
Müşteri seçiyorlar.
Ee, çok para kazanma e, hevesiyle biraz insanlıklarını kaybediyorlar bence. Yani vatandaşımızı zor durumda bırakıyorlar.
Evet. Ya ticareti ön plana koyuyorlar diyorsun gibi düşünüyorsun.
E, ya tabii evet, Ankara'daki taksiler insan diyeyim ya, yani insanlık. Yani buradan mesela benim evim altmış yetmiş lira yazıyor. İstanbul'da binemezsiniz. Ama ben hani on günün beşinde biniyorum mesela. Ee, o yüzden e, Oğuz muydu adamın adı, Martı'nın sahibi? Yaptığı hamleleri de çok iyi buluyorum, haklı buluyorum.
Galiba ben de hatırlayamadım.
Güzel bir isyan.
Şu an peki taksiciler biliyorsunuz martı takları yakalayıp dövüyorlar. Onun dışında engelli bir martı tag sürücüsü vardı.
Evet, gördüm.
Onu kıstırdılar. Video çektirdiler zorla. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani taksicilerin bu tutumu sizce doğru mu?
Ya bence bizim insanımız hani engelli bir insan dövecek kadar alçalmaz. Hani onun engelli olduğunu görmemişlerdir.
Ya dövmediler zaten. Şey yaptılar.
Ya şey aşağılamak, yani ne bileyim zorda bırakmak.
Aşağılama. Evet.
Ee, yani ne kadar kötü olursa olsun öyle bir şey yapmazlar da.
Ee, yine para kazanma uğ- uğruna hani sonuçta ne bileyim piyasada size rakip kim olursa olsun hani siz hoşlanmazsınız, sevmezsiniz. Ama ona göre davranmaları gerekiyor o zaman. Hani e, ya kaç tane sosyal deney var işte kafasını sarıkla örtüyor, Arap taklidi yapıyor, bindiriyor falan. Hoş değil bence.
Mesela siz dediniz ya Ankara'daki taksiciler daha insaflı davranıyorlar, daha iyi hizmet veriyorlar.
Evet evet.
Aslında İstanbul'daki taksiciler hizmeti arttırırlarsa belki orada da Martı tag yerine taksiyi tekrardan tercih eden insanlar olur.
Ya yüz lira yüz liradır abi. Paranın hesabını yapmayacaksın yani. Buradan sen oraya gittin şimdi adam şeyin derdinde. Taksilerde biliyorsunuz sıra var.
Evet.
Durağa gelen sıraya giriyor, şey yapıyor. Yani bu sadece taksi değil, her konuda böyle. Para kazanma kuruna kimse insanlığını, duygularını kaybetmemeli. Her konuda böyle. Ti- ticaret geri planda olmalı.
Ticaret geri planda olmalı diyorsunuz ne olursa olsun.
Yani e, dua almak var ya. Sen yüz liraya da o insanı götürdüğün zaman adam belki duasını alacaksın yani. Bu şekilde.
Doğru.
Dinliyorum.
Martı tag'ı biliyorsunuz, bu Uber gibi olan insanları bir yerden bir yere bırakan taksi olmadan.
Ha, biliyorum evet, evet biliyorum, biliyorum, biliyorum.
E onu mu tercih edersiniz, taksiyi mi tercih edersiniz?
Ya ikisi de hemen hemen aynı konu zaten ama fark etmez benim için.
Mesela buradan eve gideceksiniz, aracınız yok. Şu an e, Martı tag'ı mı ararsınız, taksiyi mi ararsınız, neden? Hangisi bir adım daha önde size göre?
Bence taksi daha da önemli çünkü tabii kış, soğuk hava, hani yazın nitekim bir şekilde gidersin de onunla.
Taksi daha önde diyorsunuz. Martı tag ama zaten direkt araç oluyor. Mesela benim aracım var, taksi değilim ama Martı tag'tan kendimi kaydettim.
Hı hı. Tamam.
Siz diyorsunuz ben şuraya gideceğim. Tamam diyorum, geliyorum. Taksi değilim. Sizi aldım, evinize bıraktım. Gene taksi gibi ücretimi alıyorum ama.
Anladım. Ama başkalarının hakkını ama hak yemiş oluyor ya.
Benzer şey yani. Hak yemiş oluyor.
Tabii canım, çünkü sonuçta adam dünyanın parasını vermiş, affedersin, plakaya.
O plakaya diyorsunuz.
E, kalkmışsın sen adamın şeyini gasp ediyorsun. Sence olur mu, mantıklı mı? Değil.
Ya hak yememek için siz taksi tercih edersiniz. Doğru anladım.
Kesinlikle aynen. Çünkü sonuçta o da para kazanıyor. Ya o çok yüksek bir meblağ harcamış. Öbürküler merdiven altı gibi geliyor bana artık. Yanlış anlama da.
Aslında o da yasal ama. Ama dediğiniz gibi hani anladım. Plaka bedelinden ötürü taksinin hakkı yeniyormuş gibi diye düşünüyorsunuz.
Evet, şimdi ben, ben yanlış anla. Ben ehliyet almışım. A iki ehliyeti. Adamın B sınıf ehliyeti var. E adam ne yapacak? yüz elli cc, yüz yirmi cc motor kullanacak. O zaman ben bu ehliyeti niye aldım ki? A iki. Bir dünya para vermişim. doksan beş yılında ehliyet almışım. Cebimde duruyor.
Peki şeyi soracağım. Hani hak yeme kısmını anladım. Sadece şeyi soracağım. Mesela bu Martı tag...
Kendi açımdansa ben öbürkünü kullanırım.
Ha, buyurun. Şeyi, taksiyi.
O, o Martı tag. En, ama onun da şeyi pahalı.
Martı tag.
Kilometresi pahalıdır onun büyük bir ihtimal.
O aslında daha ucuz diyorlar. Ama pahalı diyen de var.
Ucuz mu?
Ya şöyle mesela anket yaptığımız için ikisinden birine yazmam lazım. Hangisine yazayım sizi?
Abi bence taksi ya.
Taksi.
Aynen, çünkü başkasının hakkını yemiş oluyorsun abi.
Peki. Peki yok hak yemek falan ticaret o da tartışılır ama şöyle bir durum soracağım size.
Ya ama, ama tamam da öyle de.
Yok farklı, buyurun.
Şimdi federasyon çıktı desek kardeşim bunları kaldırın buradan.
Evet.
Ben sonuçta bir dünya para vermişim. Federasyona üyeyim. Ben devlete para veriyorum.
Evet.
Doğru değil mi?
Doğru doğru haklısınız.
Ha, ben niye kalkayım ki ona şey yapayım?
Yok farklı bir şey soracaktım.
Kaldırın bunları, benim hakkımı yiyor deyin.
Evet.
Ya da caydırıcı bir bedel olması lazım. Ona göre para vermeleri lazım yani. Hani onlara, şeye, taksi şirketine. Onlar da bir federasyona üye olmaları lazım.
Hı, onların da aynı yükümlülükleri getirilirse denk olur diyorsunuz.
Ha, aynen, aynen, aynen. Tabii canım, aynen öyle.
Peki mesela bir tane Martı tag sürücüsü vardı, engelliydi. Taksiciler zorla kenara götürdüler. Video çektirdiler işte taksicilerden özür diliyorum vesaire gibisine.
Evet. Evet.
Mesela bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani Martı tag sürücüsü olup dayak yiyen de insan çok.
Yani işte bak görüyor musun, aynı konuya geliyorsun.
Hani siz gene yasal yükümlülük getirirseniz bu da çözülür diyorsun.
Sonuçta aynen. Çözülür tabii canım, niye çözülmesin? Hani atıyorum o Martı tag dediğin Ben kullanmadım da sonuçta ben de kuryeyim, motorla gidiyorum, arabamla gidiyorum eve de. Hani durumu kötü olanlar nitekim daha ucuz olsun diyor, öğrenci olsun, bilmem ne olsun. Onu kullanabilir. Ama hani ne bileyim başkasından.
Olabildiğince taksiyi tercih ederim diyorsunuz.
Tabii kesinlikle, çünkü sonuçta o adam abi bir milyon iki milyon taksiye zamanında para vermiş, yatırım yapmış. Senede bir araç değiştiriyor, bir dünya para harcıyor, onu değiştiriyor.
Diğeri aynı işi yapıyor diyorsunuz hiç ödeme yapmadan.
Tabii ama öbürkü gidip de hani taksiye, federasyona ne bileyim hani bunların bir illaki başkanı federasyonu vardır.
Üye olsa
Belli bir oraya bir para öderse hani onlar da razı kalırsa tabii olabilir. Ama öbür türlü zor abi ya.
zor diyorsun. Martı tag'ı bili- biliyor musunuz?
Efendim?
Martı tag.
Hayır.
Bu Uber'i duymuş muydunuz? Uber gibi bir şey.
Evet, Uber'i duymuştum.
İnsanlar yani kendi araçlarıyla taksiymiş gibi insanları alıp bir yerden başka bir yere bırakıyorlar ve taksiymiş gibi ücretlerini alıyorlar.
Evet.
Bu da legal. Uygulama üzerinden yapıyorlar. İnsanların bazıları Martı tag'ı tercih ediyor, bazıları hala taksiyi tercih ediyor. Siz hangisini te- tercih ediyorsunuz?
Normal taksiyi tercih ediyorum.
Neden peki mesela Martı tag'ı tercih etmezsiniz?
Yani regal olduğu için.
Yok, hayır, legal o da. Yasal yani.
O da mı yasal?
Tabii tabii.
Hani duymadım yani, onun ismini duymadım.
Uygulaması var hatta. Hatta New York'a da açıldı Türk bir firma Martı isminde.
Evet ama yani evime en yakın e, araba taksi olduğu için onu çağır.
Ha, taksiyi tercih.
Tabii.
Lokasyon avantajı.
Evet, evet. Bir de tanıdık oluyor.
Peki. Bir de şunu soracaktım. Mesela İstanbul'da özellikle insanlar Martı tag'ı te- tercih ediyorlar. Bu yakın mesafe falan filan muhabbeti var. İnsanlar genelde Martı tag'a yönelmiş durumdalar. Bundan ötürü de taksiciler hani biraz zorbalık yaparak, biraz da böyle korkutarak insanları vazgeçirmeye çalışıyorlar. Sizce bu doğru bir şey mi?
Hayır, doğru değil ama Ankara'da böyle bir sorun olmaz.
Ankara taksiler de iyi ama. Öyle diyorlar yani.
Şu Ankara taksileri değil, ben sekiz yıl yaptım zaten.
Evet.
Ankara'da taksicilik. Ee, buradaki arkadaşlar iyiler. Ee,
Mesela İstanbul nezdinde konuşursak zorbalık dışında mesela ne çözüm olabilir mesela iki tarafı da memnun edecek?
iki tarafı da memnun edecek.
Evet.
Yani şu anda İstanbul nüfusunun e, zaten taksi ihtiyacı şu andaki olan taksi karşılamıyor zaten.
Taksi ihtiyacı var. Tabii.
Yani iş yapmıyorum diyen yalan söylüyor.
Yani sayıyı arttırmaları lazım.
Ya da bunlara e, kendi aralarında almaları lazım.
Almaları lazım.
Başka çaresi yok.
Peki.
Biz öyle yapıyorduk çünkü. Durağımızda taksi yetmediği zaman güvendiğimiz arkadaşlar aramızda.
Hep Ankara'da mı yaptınız taksiciliği?
Hep Ankara'da.
Hep Ankara'da yaptınız.
Hep Ankara'da yaptım.
Hiç kısa mesafe uzun mesafe yok burada.
Ve bende olmadı. Olanlar oldu. Olanları da eliyoruz.
Olanlar oldu. Eliyorsunuz.
Tabii e, polis özellikle e, bu konuda çok büyük bir şey yaptı. E, atılım yaptı. E, tırnakçılar vesaireciler hepsini tek tek elediler.
Mesela zaten bu uzak mesafe, kısa mesafe falan işlerini hallettikten sonra normal taksi her gelen müşteriyi alsa, hizmeti iyi yapsa yani yapması gerektiği gibi. Martı tag'a gerek kalır mı sizce?
Hayır, gerek kalmaz. Zaten kısa mesafe taksi daha karlıdır.
Tabii.
İndi bindi var. Aşkapa var. O daha karlıdır. Benim işime gelir.
Biraz trafikten çekiniyorlar herhalde.
Ya yani ama İstanbul'da yaşamak çok zor.
Evet.
İstanbul'la burayı mukayese etmek çok zor.
Doğru. Nüfus olarak zaten başlı başına farklı şehirler.
Yani tabii oradan bir yere gitmeniz üç beş saatinizi alıyor. Burada en baba bir, bir buçuk saat.
Doğru.
Martı tag'ı biliyor musunuz hocam?
Ne?
Martı tag. Bu Uber benzeri bir şeyler çıktı ya, insanlar kendi arabalarıyla taksiymiş gibi insanları alıp bir yerlere bırakıyorlar.
Uber'den haberdarım ama yeni çıktığının farkında değil.
Ya Uber gibi düşünün.
Evet.
Bu Martı tag Uber gibi bir şey. Martı tag mı taksi mi? Hangisini tercih edersiniz? Yani sarı plakalı taksiyi mi tercih edersiniz yoksa başkasının arabasına binip
Valla özellikle büyük şehirlerde taksiler problem oldu. Bakın ben yetmiş yaşındayım, işte dakikalardır bekliyorum. Herhalde şeyleri yok. Uber'i tercih ederim.
Uber'i tercih edersiniz?
Evet.
Ee, peki e, İstanbul'daki taksiyle buradaki taksi arasında fark var mı? Genelde insanlar Ankara'daki taksileri iyi, Ankara'da taksi tercih edilebilir ama İstanbul'da hiç tercih edilmez dedi. Yoksa Ankara'da da bir problem var mı?
Şimdi kızımdan dolayı ben İstanbul'daki taksilerde biniyorum maalesef.
Evet.
Hiç e, yani Ankara'da öyle veya böyle çok daha iyi hizmet var.
Ankara'daki taksiler iyi diyorsunuz.
Evet, daha iyi.
Peki bu Martı tag sürücülerini yakalayıp taksiciler dövüyor, tehdit ediyorlar. Hatta engelli bir tane Martı tag sürücüsü vardı, zorla videoya aldılar. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onunla ilgili bilgim yok ama hoş bir olay değil.
Yanlış.
Ama Türkiye'de oluyor bu tür olaylar maalesef.
Martı tag kullandınız mı şu ana kadar?
Yok, hiç kullanmadım.
Sen?
Ben de kullanmadım.
Kullanmadınız. Taksilerden memnun musunuz Ankara'da?
Taksilerden memnunuz.
Ben de çok şey değil, güzel, seviyorum.
İstanbul'da taksi kullandınız mı hiç?
İstanbul'da kullanmadım, hayır. Ama olumsuz şeyler duyuyoruz.
Ben de kullanmadım.
Olumsuz şeyler. Ee, şimdi hani yakın mesafe falan filan muhabbetlerin dışında da Martı tag biliyorsunuz Uber gibi bir program. Başka araçlar insanlara kaydoluyor direkt uygulamaya. Uygulamadan direkt taksi gibi yönlendiriyorlar. Mesela engelli bir tane vatandaş vardı Martı tag sürücüsü. Taksiciler sıkıştırmış, zorla video çekmişler falan. Bu durumu, süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani pek e, olumlu bulmuyoruz tabii ki. Yani bu tip girişimlerin bence desteklenmesi lazım.
Desteklenmesi lazım diyorsunuz.
Evet.
Peki mesela böyle zorbalık gibi olan olayların önüne nasıl geçilebilir?
Yani
Mesela taksiciler aslında hizmetlerini arttırırlarsa, çünkü hani yakın mesafe uzak mesafe demeden alırlarsa, çünkü gördüğümüz kadarıyla Ankara'da böyle bir durum yok, insanlar memnun.
evet.
İstanbul'da ama uzak mesafe yakın mesafe yapmasalar aslında Martı tag yerine taksiler tekrar tercih edilebilir. Başka bir çözüm öneriniz var mı aklınıza gelen?
Yani aklıma gelen başka yok. Yani bireysel belki şoförlük uygulamaları var bildiğim kadarıyla yurt dışında. Belki onlar da arttırılabilir, desteklenebilir.
Onlar da arttırılabilir diyorsunuz.
Evet.
Senin bir şey ekleyeceğin bir şey var mı?
Bence taksilerin fiyatı düşürülmeli.
Taksi fiyatları <laughs> düşürülmeli diyorsun. Kaça düşürülmeli?
Çok pahalı. Benim okuldan nereye dershaneye yüz altmış yüz yetmiş tutuyor, yetmiş tutmalı. Çok pahalı.
yetmiş.
Hmm, çok uzak da değil. on beş dakika bile değil.
Yani yarı yarıya insin diyoruz.
Yarı yarıya insin bence de.
<laughs> İndirim istiyor. Ben ileteyim, tamam.
elli.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun. Martı tag'ı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Martı tag'ı mı kullanırsınız yoksa normal taksi mi kullanırsınız?
Normal taksi kullanıyorum.
Neden peki?
O daha güvenilir geliyor bana çünkü.
Daha güvenilir geliyor.
Evet.
Martı tag kullandınız mı şu ana kadar hiç?
Yani bir kere arkadaşım kullanmıştı, daha çok para aldılar ondan.
Daha pahalı diye pek memnun kalmadınız o zaman.
<laughs> Aynen öyle.
Peki.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkürler. Daha çok kontrol edilmesini tabii ki de istiyoruz. Denetimlerin fazlalaştırılmasını istiyoruz.
Taksinin mi Martı tagın mı?
Martı ile alakalı.
Fiyat olarak şey yapsınlar diyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle.
Anladım. Taksiyle ilgili bir probleminiz yok yani, memnunsunuz.
Yok, memnunuz.
Peki, teşekkür ederim çok. Martı tagı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bu araba kiralama Uber gibi olan. Hani scooter değil, o çok karıştırılıyor. Taksiyi mi tercih edersiniz, Martı tagı mı?
Zor bir soru şimdi. İstanbul İstanbul olsam Martı tag ama Ankara'da taksi ya.
Ankara'da niye taksi tercih ediyorsunuz da İstanbul'da Martı tagı tercih ediyorsunuz?
Şimdi İstanbul'daki taksiler sorun bildiğimiz kadarıyla.
Hmm. Kısa mesafe falan filan muhabbet.
Kısa mesafe. Ama şöyle Martı tagı da destekliyorum tabii. Halkımız için biraz daha güzel gelir kaynağı olur en azından.
Yani Ankara'daki taksileri İstanbul'dakiler kötü diyorsunuz.
Öyle değil mi? Yanlış mıyım?
Ya ben bilmiyorum. <laughs>
Yani çoğu kişiye sorsanız aynısını der zaten.
Tamam.
Yani haberleri bile çıkıyor her gün.
Doğru.
Her gün izliyoruz.
Şu taksiciler sıkıştırıyor, dövüyor falan filan. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu çok yanlış buluyorum. Zaten bizim taksicilerin sorunu büyük. Yani yanlış yapıyorlar bence ama yapacak bir şey yok.
Martı tagı biliyor musun?
Yok.
Ya şu Uber gibi bir şey çıktı ya, hani sürücüler bu uygulamaya iniyorlar.
Ha, onu biliyorum, biliyorum abi.
Şimdi sen ta- normal taksiyi mi tercih edersin yoksa Martı tagı mı?
Abi uzak mesafede taksiyi.
Uzak mesafede taksi.
Kısada ta- Martı'yı tercih ederim.
Mesela Martı kullandın mı şu ana kadar hiç?
Kullandım.
Memnun muydun?
Evet.
Taksiyle ne farkı var mesela? Daha mı konforlu, daha mı kötü, daha mı iyi?
Yani ben sürüyorum sonuçta, daha iyi oluyor benim için.
Ha sen direkt sürücüsün. Ha yok yok şey, scooter demiyorum.
Aynen. Scooter değil mi abi?
Yok yok şu araba Uber gibi şey yapıyorlar ya kendi.
Ha, o bende yok abi.
Yok mu hiç?
Bende yok o abi.
Peki. Taksilerden memnun musun Ankara'da?
Memnunum abi.
İstanbul'da gittin mi hiç?
Yok, gitmedim daha.
Peki, pek memnun değil İstanbul'dakiler de.
Hiç gitmedim abi, bilmiyorum da.
Evet.
Öyledir yani.
Peki şu an deneyecek olsan taksiyi mi çağırırsın gene bildiğin gibi yoksa Martı tagı bir deneyeyim der misin mesela?
Bir denerim abi.
Denemeden şey olmaz diyorsun.
Aynen öyle.
Okay. Do you know Martı Tag application?
Uh, no, sorry, I don't know that.
Then regular people uh, behave like taxi.
Yes.
They transport people using the app, and there are normal taxi. Which one do you prefer for transportation? Normal taxi or a regular driver?
Uh, application one, uh, normal taxi.
Huh? Why normal taxi?
What I say, because normal taxi we can stand, then we can use normal taxi for yes, evet.
Hmm? It is easy to access, right? Uh, did you go to Istanbul?
No, I don't.
Hmm. Do you like the taxis in Ankara? Is there any problem with taxi drivers?
No, yes.
Are you good with them? Okay. Martı tagı biliyor musunuz?
Martı?
Martı tag. Şu Uber gibi bir şey çıktı.
Duydum haberlerde, evet.
Ya taksi olmadan insanlar taksiymiş gibi insanlardan alıp insanları bir yere bırakıyorlar kendi araçlarıyla. Taksicilerle sıkıntı yaşıyorlar. İnsanlar da şu an şey düşünüyor yani taksi mi daha iyi, Martı tag mı? Siz hangisinin daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Hangisini tercih edersiniz?
Valla ben en son haberlerde e, taksicilerin Martı taksicileri dövdüğünü falan dinledim. Böyle bir şeyler oluyordu.
Evet evet.
Bir,
Evet evet.
Engelli bir vatandaş var, hatta zorla video çektirdiler.
Bu kötü. Evet evet kötü bir şeyler oluyor diye biliyorum. Onun dışında henüz bir şey kullanmadım. Ben taksi de kullanmıyorum, Martı tag da kullanmıyorum. İki tarafı da e, kullanmadığım için bir muhakemem yok. Ama şiddet kötü bir şey. Onu biliyorum yani.
Ya bu olayları desteklemiyorsunuz.
Ya şöyle, İstanbul gibi şehirlerde e, taksiciler kral, taksi plakaları servet.
Evet.
E, iyi ki arabamız var. E, Martı tag ya da işte geçmişte Uber gibi uygulamaların e, ve benzerlerinin türemesi sonuçta bir e, vatandaş lehine olan şeyler olarak, dijitalleşmenin getirdiği hız, hızlı dünyanın getirdiği şeyler olarak düşünüyorum. E, bence mantıklı. E, daha da gelişecektir, daha da bu işler oturacaktır diye düşünüyorum. Ha yani geçmişte tabii taksici de dünya kadar servet ödemiş, plaka almış, e, şu anda elinden ekmeği alınıyor hissediyor. Bir dengeye getirilmesi lazım. Yani de, devletimizin bu işlere bir denge koyup bir şartname.
Mesela şöyle söylediler, plaka için bir ücret ödeniyor ya taksiler plakaları için. Evet. Martı tag da benzer bir ücret öderse aslında hani yasal olarak ikisi de aynı kefedeymiş gibi de hesaplanıp hani taksilerin biraz e, mutlu olacakları bir sonuç elde edilebilir diye bir öneri geldi mesela.
Ya şöyle, lisans mevzusu dünyada da çok değerli bir mevzu. Buradaki lisanslamanın, yani bir taksi şirketi Martı tag, öyle düşünün. Yukarıda tepede bir şeyi var, yapısı var. Çok alışıldık olmadık bir sistem.
Evet.
Londra'da da şimdi taksiler çok değerli. Vatandaşın taksi sahibi olduğu konular çok az. Artık şirketler ele geçirmiş ve şirketlerin yönettiği belli alanlara sahip oldukları düzlemler var. Yani kapitalizmin getirdiği final sonuçlar var. E, Martı Tag'da kapitalizmin başka getirdiği bir süreç. Türkiye şu anda e, geleneksel yapıdan e, bu tür süreçlerde e, yasal deneyim sahibi olmadığı için bu sıkıntılar yaşanıyor ama e, kanun koyucu zamanı gelince raconu keser bitirir diye düşünüyorum.
Anladım peki.
Ya konu kanun koyucu da yani.
Evet. Peki teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
E, umarım kavga etmeyiz ya. Umarım kavga etmeyiz.
Evet. Her şey konuşularak halledilebilir diyorsunuz.
Evet evet kesinlikle. Ekmek e, ekmek kavgası Türkiye'de gerçekten kavgaya yol açıyor.
Evet.
Aslında yani rızık Allah'tan geliyor yani.
Tabii paylaşılsa aslında herkese yetecek kadar.
Tabii yani e, baştan o paraları verirken taksi plakasında düşünmek lazım.
Evet.
Yani yeni dünya başka bir yere evriliyor. O yüzden e, umarım taksi fiyatları, taksi plakası fiyatları da artık böyle seyretmez.
Çok teşekkür ederim. Martı tag mı taksi mi? Hangisi sizce daha iyi? Hangisini tercih ediyorsunuz?
Valla ben şimdi Ankara'da yaşıyorum. Martı Tag'ı daha önce kullanmadım. İstanbul'da yoğunmuş. Ama İstanbul'un taksi sorunu hakikaten var şimdi yani. İstanbul taksi sorunu için iyi bir çözüm. Ama taksiciler biraz sert çıkıştı. Arkadaşları dövüyorlar, darp ediyorlar. Yanlış bir şey. Yani bizlik değil.
Peki, sizlik değil. Peki taksiciler niye bu kadar hani şeyler, sıkıntı yaşatıyorlar insanlara ya da yaşıyorlar?
Abi vallahi şöyle söyleyeyim. Aslında kendileri müşteri almıyorlar. İstanbul'dakiler. Ankara'daki taksicilerin bir sıkıntı, sorunu yok abi. Ama İstanbul'daki taksiciler zaten müşteri almıyor. Adam Türkçe konuşunca kapıyı kapatıyor. El, el sallıyor gidiyor.
Yani niye müşterisini çaldığı da yok abi.
Yani Ankara'da sen yani Ankara'da taksiyi tercih ediyorsun.
Ankara'da taksiyi tercih ediyorum. İstanbul'da.
İstanbul'a gitsen hangisini kullanırsın?
Valla İstanbul'a gitsem valla Martı Tag'ı da çağırmakla uğraşmam ya. Yürürüm. Ya ben uğraşmam ya.
Diğeri daha kolay diyorsun
Ben öyle teknolojiden çok anlayan biri değilim.
Peki. Şeyi gördünüz mü, bu Martı Tak'ta engelli bir tane sürücü vardı. Taksiler sıkıştırdı, zorla video çektirdi.
Aa.
Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya onu nasıl değerlendiriyorum? Yani onun cezai şekilde her türlü cezasının verilmesi lazım. Ki o öyle bir şey bunların hakkı değil ve Uber falan zaten bunlar yurt dışında olan şeyler yani Avrupa gençler de herkes de Avrupa'ya özeniyor. Şimdi Avrupa standartlarında olması için Avrupa'daki bazı şeyleri de almak lazım.
Ya Türkiye ile ilgili bir durum değil diyorsun. Bu zaten olan bir şey.
Ya Türkiye ile alakalı bir durum değil yani. Şey şöyle söyleyeyim şimdi. Taksici ama yani o yaptıkları hareket yanlış. Zamanda Uber'e de aynısını yaptılar. Şimdi Martı Tag da yani bilmiyorum, adam piyasaya açıldığı gün zarar etti. Ben anlamadım. New York borsasına açıldı, anında zarar etti şimdi. Tag'ı çıkararak belki yükselebilir de. Yani pek ben bilmiyorum ya. Bu durumdan çok anlamıyorum ben.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey. Vallahi dur bir dakika.
<laughs> Var galiba da. Ekleyecek misin?
Ee, abi düşüneyim. Buradan Ege Koç'a selam gönderiyorum. <laughs> Ege Koç kardeşime buradan selam gönderiyorum. Ozan Kumlu kardeşime buradan selam gönderiyorum. Başka kime? Bediran Layık kardeşime selam gönderiyorum. Yeter daha.
Peki teşekkür ederiz çok sağ ol.